Bu bize. Tatmin olmayacak mıydık biz bu işten? Allah'ın bize vahyi tenzil etmiş olması, indirmiş olması bize büyük bir nimet değil mi? Allah'ın bize ya ben buradayım merak etmeyin vekiliniz bizim benim bana bana yönelin demesi bizi kesmiyor mu? Hani Kaf suresinde var ya o ayet. Muhammed sen bilirsin. Ee, Muhammed'e Yahya şey yapıyor, farkında mısınız?
Evet.
Bilir misiniz?
<laughs> Mehmet Hocam da aynen.
Ee, Kaf suresinde var ya, biz insan şah damarından daha yakınız. Ya arkadaş daha ne istiyorsun ya? Hablül verid diyor yani. Ya bu kadar yakın bir Allah olduğunu tekrar tekrar hatırlatıyor. Vekil olarak ben varım diyor, sakin. Ama teşekkür etmem gerekiyor mesela şu pazar günkü e, dersle alakalı Mustafa Hoca gıyabında. Ya duayı mesela çok güzel anlattı. Bilinç durumunu, dua bilinci. Dua aynaya bakmaktır ya Rabbi, ben hata yaptım fark ettim ya, bir dakika ya. Ben hata yaptım, şurayı düzeltmem gerekiyor deyip dua edilir dedi. Ki bence doğru dua odur. Şimdi biz haftaya dersi tekrar yapabilmek için dua edeceğiz şu anda. Abi aynaya bakmadan bu dua boşa gider. Niye gelemiyoruz abi biz bu derse? Niye yapamıyoruz biz bu dersi daha canlı? Niye bu dersi daha istekli hale getiremiyoruz? Daha neşeli hale getiremiyoruz? Aynaya bakmadan boşa gider bu dua. Birimizin işi çıkar. Birimizin o, o olur. Birimizin bu olur falan. Bizi buradan uzaklaştıran ne diye sormadan dersi canlandıramazsın. Mümkün değil böyle bir dua. Boş aynaya bakma hali olmasın. Bilinç böyle çalışır. Niye benim duam kabul olmuyor diye sormazsın o zaman. Boş soru, niye benim duam kabul olmuyor? Yanlış ediyorsun duayı da ondan. Yapman gerekeni yapmıyorsun da ondan. Bizim bir genç arkadaş vardı biliyorsunuz. Ticaret yapacaktı.
İsmini söyleme.
İsmini söylemeyelim.
Lazım değil abi.
Lazım değil. Sen tanıyorsun Muhammed.
Evet.
Ondan sonra ya yapman gereken değil bak oğlum sakata geleceksin dedik değil mi o zaman? Yok ya dedi, niye? <laughs> Olur mu öyle şey dedi. Böyle dedim olur olur olmuşu var.
Riskli sponsor, riskli sponsor olacaktı.
Er, Erdem abi ama ama şimdi bir kapı
Zararı duyunca vazgeçti.
<laughs> Tabii.
kapandı, başka yerden kapılar açıldı. Sen onun şeyinde değilsin abi yani.
Şimdi ne oldu?
Allahu Ekber.
Şimdi ne oldu? Duayı doğru etmesi için müdahale ediyorsun. Diyorsun ki aynaya bak.
Elhamdülillah.
Şimdi duayı doğru ediyoruz abi.
Tabii. Duayı doğru etmesi için aynaya bak dedim ben ona.
Elhamdülillah.
Başka bir şey yapmadım aslında. Aynaya bak oğlum. Yani o, o ayna doğruyu gösteriyor. Biz aynayı kapatıyoruz. Diyoruz ki ayna uyuzluk yapma. Hani bir tane şey masal var ya, ayna ayna söyle bana. Benden güzeli var mı filan. Ayna diyor ki ya şimdi abla seni de üzmeyelim ama hani tam da öyle değil konu yani filan. İşte aynayı kırıyor. Ne yapacak? Olur mu lan? Benden daha güzeli mi olur diyor şimdi. Ayna doğruyu söylese bir dert. Kırılacak. <laughs> Doğruyu söylemese başka bir dert.
Ama doğruyu söylemesen ne olacak? Zaten kırılacaksın ki. Bir şey değişmiyor. Sadece süreyi uzatıyoruz. Mutlu oluyoruz. Sabahleyin üzüleceğiz, şimdi üzülmeyelim diyoruz. Yani dua dediğimiz şeyin Allah'a dua ederken şunu ıskalamamamız lazım. Her yaş yeniden öğreniyoruz. Ben de bu yaşta gelince daha bir daha öğreniyorum. Ya kendinle yüzleşmeden Allah'a niye dua ediyorsun ki sen? Bak bu hastanede hastası vardır. İşte sıkıntı çeken vardır. Onlara bir şey demiyorum. O içten dua eder zaten o. Ama mesela şimdi dükkan açmaya çalışıyoruz. Allah'a diyoruz. Ya Rabbi bir waffle'cı açıyoruz. Sen bize bol bol müşteri ver falan. Versin olur tamam. Nerede açıyorsun dükkanı? Burada kaç kişi geçiyor? Burada waffle diye bir kültür var mı? Senin fiyatını tutuyor mu? Waffle makinen var mı? Waffle nasıl yapılıyor biliyor musun? Kaça satılıyor biliyor musun? Hiçbir şey yok. Allah waffle dükkanı açacağım bana yardım et. Ya niye yardım etsin mesela? Yardım nasıl ediyor sana? Batıyorsun mesela. Öğreniyorsun diyorsun ki bu waffle'ın Allah cezasını vermesin. Bu, bu da bir duayı kabul şekli. Yardım etti sana bak öğrendin. Yine öğrendin. Yine öğrendin. Her şeyde öğrenirsin aslında yani. Ama kabul etmediği öyle diyor ya ayet. Dua edin, duanıza icabet edin. Bak kabul edeyim diye bir konu yok orada.
Hocam bir ödev yapalım da dua ayetlerini araştıralım.
Hmm.
Birisi arkadaşımız araştırsın.
Evet. Çok güzel olur.
Mesela peygamberlerin mesela
Mesela Muhammed. <laughs> Öyle yapacaksınız değil mi?
orada bir şeyle ilgileniyormuş duası yapıp
Tabii ki ya.
Tabii tabii. Hayır, bak, abi, ne, nasıl abi filan yapıyor şimdi.
ben burada yokum diyor.
<laughs> Ne ödev mi vardı? <laughs>
Mesela mesela peygamberlerin duaları var ya orada.
Ben bana uyar.
Hmm.
Onların içinde hiç waffle dükkanı açacağım bana yardım et diye bir dua var mıdır?
O zaman yoktur büyük ihtimal. Gözlemeci belki de. Şimdi
Yani biz ne tip dua etmemiz lazım aslında?
işte abi duanın mesela duada diyor ya e, Kur'an onu araştırırsın sen orada çıkar büyük ihtimal karşına. Yüksek sesle yüksek sesle dua etmeyin diyor mesela.
Görev sana kaldı.
İçten gelerek böyle bir tevazuyla, alçak gönüllülükle, emrederek değil.
Evet. Yalvara yalvara.
Lan bizi dua ederken sipariş listesi yazdırıyor. Onu yap Allah'ım, bunu yap Allah'ım, onu kahret Allah'ım, bunu perişan et Allah'ım falan. Tut. Sen de bir işin ucundan olur ya. Hani bizim e, bak şu üç ayeti böyle pelesenk etmemin e, nedeni biraz o. Anlayabildiğimi anlatmaya gayret ediyorum. Kendi zaviyemden takdir edersiniz ki. Ama ya burada zaten çok güzel mesajlar var. Burada bizi yönlendirecek mesajlar var. Biz e, şeye e, gidiyoruz. Büyük böyle resme bakacağız diye ya olması gerekeni görmüyoruz. Böyle ayrıntıya bir dalıyoruz büyük resmin içerisinde. Ya koca bir resim var ortada halbuki. Biz köşedeki ufak bir boyayla uğraşıyoruz. Diyoruz ki ya şu acaba boyanın rengi ne? Ya resme bir bak, boş ver. Belki çok daha güzel bir şey göreceksin orada.
Yani doğru açıda durmazsan, doğru bir mesafede durmazsan resmi de göremezsin, çerçeveyi de göremezsin. Ya biz Kur'an'a bakışımızı, Kur'an'la olan ilişkimizi de gözden geçirmemiz gerekiyor. Ya bu üç ayetteki bütün kelimeler gereksiz olabilir mi? İlk üç ayeti okuduk. Bütün hepsi gereksiz miydi şimdi okuduklarımızın? Bütün her şeyi şeyi mi anlatmak içindi? Burak, binek, gitti, geldi, yaklaştı, görmedi, oradan sonra ben yanarım dedi falan filan. O muydu yani anlatılanlar? Neredeydi peki bunlar yani? Kur'an-ı Kerim'in neresinde geçiyor? Anlatın biz de dinleyelim abi, tamam. Bulalım ha, bulalım çok güzel, biz de tatmin olalım. Ama bunlar da yeterli ya. Ya bir de galiba ıskalıyoruz. Kur'an-ı Kerim'in tamamını gören kaç tane sahabe vardı arkadaşlar arasında? yirmi üç senelik periyodun tamamını yaşamış kaç tane sahabe vardı? Ya bu insanlar nasıl o kadar iyi Müslüman olarak hayatlarına devam ettiler? altı bin iki yüz otuz altı tane ayet elimizde. Hadis kitapları bilmem kaç tane elimizde. Tefsirler elimizde, biz hala tatmin olmuyoruz. Ya garip gelmiyor mu size? Allah Resulüne bedevi ya da çölden geçen ya da başka kabileden birisi geliyor diyor ki ya benim çok fazla vaktim yok. Ben buralara çok fazla gidip gelemem. Bir de dinden bahsediyorlar. Sen de peygamber misin? Evet. Bana bir şey söyle, özet. Zip dosya yap. Ben onları yapayım. Başka da bir şey yapamam. Ben zaten buralarda da çok da fazla gelemem yani. Ne yapayım yani? Onu söylesene bana. Allah Resulü iki üç şey söylüyor. Adam tamam mı diyor. Tamam ben bu kadar mı? Diyor, tamam onları yap yeter sana. Devam et.
Canlı örneği gibi oldu. Buraya davet ettiğim kuzenler şimdi linki attım. Katıldılar. Selam gönderiyorlar. Ee, Zip mesela.
Sağ olsun.
Buraya gelmeleri için ne söyleyebiliriz biz de?
Mesela abi.
Zip.
Çayımız çok güzel.
<laughs> Ya.
Çay, çay çok güzel.
Gelsinler.
Evet, çayı söyle. Yani bu e, onlara da mesajı. altı bin iki yüz otuz altı tane mesaj var ya, onlara da geldi yani. Bir tek bize gelmedi. Onu bilsinler. Yani dinlesinler. Bakarsın bazı mesajlar hoşuna gider. Yani o söylediğim şu. Allah Resulü ona diyordu ki işte şunları şunları yap. Yalan söyleme. İnsanlara zarar verme bilerek. Çevreye de zarar verme. Tam başka bir şey yapamam ben. E yapma tamam. Allah Allah ya nasıl? Na, nasıl tamam? Ya tamam işte.
Kadir Gecesi yüz rekat namaz.
Allah'a hiç kimseye ortak koşma.
Al, tamam işte Allah kimseye ortak koşma. Allah'ın birliğini kabul et.
Kadir Gecesi yüz rekat namaz yok mu?
Yalan söyleme, zina yapma, bitti tamam, başka bir şey yapmana gerek yok. Sen normal çobanlığına devam et. Ticaretine devam et. Kimseyi aldatma.
Ya bunu var ya, şu söylediğini bizim şu anda kafamız bunu almıyor ya. Bunu kabul, bize,
Almaz.
Öyle deme Vasfi abi ya, öyle
bize söylesen biz kabullenemiyoruz.
Almaz.
deme abi yani. Şimdi bugün çok rahatsın abi, öyle bu.
Niye niye almıyor? Çünkü bizim e, öne aldıklarımızla, demin bu off the record konuştuklarımız var.
Yetmez diyoruz biz bak, hala diyoruz ki yok ya. Yüz rekat namaz da lazım.
Yetmiyor. E, te, ama e, konuyu bak orada toparlıyorum. Üç ayette söylenen mesajlar bizi kesmiyor. Çünkü o mesajlarla biz ilgilenmiyoruz.
Bu üç ayetteki mesajlar bizi hiç ilgilendirmiyor. Şükreden kul olmak, Allah'ın vekil olması, Allah'ın bize ayet vermesi, Kur'an kitap indirmesi, Allah'ın bize ayetlerini göstermesi. Bunların hiçbiri bizi kesmiyor abi. Kesmediği için de biz bu haldeyiz. Ekle Allah ekle. Tırnağını gece kesersen çarpılırsın. Oradan geçersen bilmem ne olur. Çarşamba gecesi çamaşır yıkarsan şöyle olur. Sabahları bunu yapmazsan böyle olur. Ayağını şuraya sağ ayakla girmezsen şöyle olur. Sol ayakla geçersen böyle olur. Yani acayip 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 şeyler ekle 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 ekle. Allah'a da inan diyoruz en son. Ekliyoruz, ondan sonra diyor Allah'a da inan ama yani Allah'a şirk koşma sakın yani. Bir de öyle bir şey var. Yani anlatırlar ya, meşhurdur o. İşte İngiliz bir tane Rus mu? İngiliz, Rus kraldan bahsederler. Müslüman olacak. Geliyor iman edecek falan vesaire diye. Ne yapmam lazım? Diyor ki ilk önce sünnet olacaksın. Ya bırak lan böyle şey mi? Diyor, olma. Müslüman olmuyor adam. Kabilesi de Müslüman olacak. Hepsi beraber Müslüman olacaklar. Ne oldu şimdi? Ya birinci kural o mu şimdi? Yani adam geldi onu söyledi zaten. Müslüman oldu ki keselim hadi. Bu, bu birinci kuralım bu. Geçen özelden yazıştık işte yani. Acayip acayip e, fıkıh kurallarından dolayı insanlar dinden çıkıyor. Ulan böyle bir şey olur. Orucu bol, ya bir tane ben anlattım burada, onu anlatıp kapatıyorum. E, vakti de zorlamayayım artık daha fazla. E, tanıdığım bir bayan vardı. Çalışıyor bizim yanımızda. E, kırklı yaşlardaydı falan o zaman. Şimdi biraz daha yaşlıdır. Takdir edersiniz ki bayağıdır. E, çünkü görmüyorum onu da. E, oruç tutmuyor. Böyle Ağustos aylarında falanız yani. Kaç sene olduysa işte oradan payı için. E, uzun yani e, oruç süreleri. Oruç tutmuyor. Ben de yani tut demeyeceğim ona, ayrı mevzu da. Dedim ya niye tutmuyorsun? Hani yanlış anlama dedim. Benim üzerime dedim farz değil yani. Yani rahatsızlığın mı var? Yok, ne yani sıkıntı ne? Ee, yiyorsun içiyorsun, beni de ilgilendirmiyor. Ben parasını veriyorum zaten. Hani git yemeğini ye falan yapıyoruz. Personelin sonuçta. Dedi ya şey dediler dedi bana. Cesaret edemiyorum dedi uzun günleri tutmaya. Niye dedim ya? Ya dedi bozarsan daha büyük günahmış dedi. Orucu tutmaya niyetlenip de bozarsan daha büyük günahmış dedi filan. Dedim, tutmamaktan da daha büyük bir günah mıymış dedim bu yani. Öyle mi oluyor bu yani?
<laughs> Çok iyi ya.
Yani tutmuyorsun. E dedim öbüründe denedin en azından.
Halbuki onun tam tersidir. Yani niyetlenirsin, gücün yetmezse ileriki zamanda bozabilirsin yani.
Tabii. Aynen.
Öbüründe dedim niyetlendin, elinden geleni yaptın bari. Tamam mı? Dedi aa enteresan hakikaten. Ben dedi böyle düşünmedim dedi falan. Dedim ben de tekrar söylüyorum bak benlik dedim bir durum yok. Ama dedim yani bu oruç enteresan bir ibadettir yani kendi açısından. Güzel böyle tutabilirsen. Hani dene dedim ya bakarsın dedim, tutarsın. Ramazan bitmesine de on on beş gün falan var.
Yarısını bulmuştuk yani. Geçmiştik belki. Ertesi gün dedi ki Erdem Bey dedi, ben de oruç tutmaya başladım dedi. Bugün de oruçluyum. E dedim Allah kabul etsin. Nasıl gidiyor? İyi iyi dedi. Sıkıntı yok falan. Ondan sonra bir iki gün, üç gün geçti bu tutuyor orucu. Hiç bana mısın demiyor falan. E, tuttu. Dedi ya ben dedi boşuna korkmuşum dedi. Bayağı da tutabiliyormuşum dedi. O kadar da şey olmadı falan filan. Sonra maalesef ben bir konuşmaya şahit oldum. E, maalesef dediğim kısım oruç tutmasıyla alakalı değil. Bu bende çok değişik yankı oluşturdu. O yüzden anlatıyorum bazen bunu böyle. Telefon konuşmasına şahit oldum ben. Telefonu açtı. Kızını arıyor. Ufak bir kızı vardı o zaman. O da on yaşlardaydı herhalde kızı. Yanlış hatırlamıyorsam. Konuşuyorlar. Kızı yazlıkta dedesiyle beraber yazlıkta falan. Kızına dedi ki ya dedi atıyorum Alexander olsun yani. Türk de. Ben hani konuyu iyice uzaklaştırayım da söylüyorum. Alexander dedi. Ben de oruç tutmaya başladım dedi biliyor musun falan bilmem ne. Kız dedi ki aa iyi hayırlısı olsun falan yaptı kız da. İnşallah dedi döndü dedi. Beraber tutarız dedi kızı kızına. Kız ne dedi biliyor musun? Ben niye bu yaşta tutayım ki? Anne dedi, sen kırk yaşında başladın. Ben kırk yaşında başladım dedi oruç tutmaya.
Uuu.
Şimdi o kızın onu demesi gayet doğal.
Evet.
Ama o tutup da bozarsan daha büyük günaha girersin diyen adamın nerelere e, temas ettiğini farkında bile olmadığını anlatmak için söylüyorum bunu.
Evet. Aynen.
Halbuki kolay olanı kolaylaştıran bir Allah var. Biz zorlaştıra zorlaştıra altmış bir günler, yetmiş iki günler, öyleler böyleler falan. Yok işte böyle tam ezan okunurken suyu içmeye kalkarsın orucun bozuldu dersin. Ya durun ne oluyor ya, yapmayın Allah aşkına, ne yaptınız ya? Ya böyle bir şey olsa Kur'an-ı Kerim'in her yerinde oruç geçmez mi? İmsak vakti her yerinde bas bas bağırılmaz mı yani? İftar saati aman şöyle olur böyle olur falan. Kur'an'ın her yerinde bütün sureleri yayılmaz mı? Kur'an'ın bütün surelerine yayılan bir oruç tarifi gördünüz mü siz? İki bilemedin üç suredir. Susma oruçlarını falan katarak söylüyorum işin içerisine. Yani Bakara ile alakalı net. Orada oruç tariflidir falan. Bitti konu, geçmiş olsun. Öbürü de Zekeriya Aleyhisselam susma orucu. Bir de Meryem annemizin yine susması. Ben oruç alırdım falan. Ya bu, bununla alakalı öyle şeyler veriliyor mu işte? Şuraya su gelir de geri dönerse oradan falan. Ne oluyorsunuz ya?
Biz tahareti de gördük ya o yüzden.
Evet.
<laughs> O film koptu orada bizde. <laughs> Eller yukarı.
Nasıl? on dört cilt.
Dedi ya. <laughs>
Şimdi yani biz hayatı, işte o bizim kendi grupta özelde konuştuğumuz konu açısından da söylüyorum. Çocuklarımıza, ailemize, kendimize hayatı zindan ederken hakikaten din bunu bizden istediği için mi yapıyoruz acaba onları? Yoksa bizim kafamızda oluşturduğumuz din mi bize bunu emrediyor? Yoksa bize toplumun dayattığı din mi bu kadar hayattan bizi soğuklaştırıyor? Bizi koparıyor götürüyor? Hiç eğlenemeyen Müslüman tipler olarak ortaya çıkıyoruz. Çocuklarımızın eğlenmesine kızıyoruz. Çocuklarımızın mutlu olmasına, etrafımızdakilerin mutlu olmasına kızar hale geliyoruz. Ve zannediyoruz ki biz takva ehli olarak hep somurtkan, üzgün ve bedbaht olmak zorundayız. Allah Resulü hiç gülümsemedi mi zannediyoruz. Hep ağladı Allah Resulü. Sürekli ağlıyordu. Biz de ağlamamız lazım. Ya böyle bir yalan olur mu ya? Allah Resulü tövbe estağfurullah şimdi ya. Allah Resulü demiş ki Kur'an-ı Kerim'i okurken ağlayın, ağlayamıyorsunuz da ağlamaya çalışıyormuş gibi yapın. Ya bu nasıl bir hadis rivayeti ya? Lan böyle bir şey olur mu yani? Ağlamıyorsunuz da ağlıyormuş numarası yapın yani. Böyle şey yapın, üçkağıtçılık. Ya böyle, böyle bir model olur mu? Ya emrolunduğun gibi dost doğru ol diyen kitabın muhatabı olacak bir peygamber diyecek ki ağlayamıyorsunuz da ağlıyormuş numarası yapın yani. Böyle hani o havaya girin. Ya bu ne acayip bir iş yani. Niye ağla? Bizim toplumda şey yok mu? Vasfa böyle lan çok güldük kesin ağlayacağız yani. Bir şey çıkacak.
Kesin başımıza bir şey gelecek.
<laughs> Ya,
Gülmekten bile korkuyoruz.
ya Allah'ın ayeti değil mi gülmek? Ne, ne, ne sıkıntı yok. Çok güldük diyor. Vallahi başımıza bir şey gelecek falan. Başına bir şey gelirse de zannediyor ki ondan geldi. Bir daha gülmeyeyim ben artık.
Cem Yılmaz dedi ya bir şey olsa bana bir şey olur. Ben akşama kadar dedi gülüyorum.
Tabii tabii. Bütün gün güldürüyorum.
Aynen.
Hayır.
Kim dedi öyle?
Cem Yılmaz.
Cem Yılmaz şey yaparken
Ben dedi bittim o zaman dedi. Ben akşama kadar gülüyorum güldürüyorum dedi.
ya şimdi o uğursuzluk kavramı da mesela bir tartışma konusudur. Hani o üzerine uzun uzun konuşursun. Bak uğursuzluğu konuşursun, namahremi konuşursun, başınıza gelen şeyleri konuşursun. Yani Kur'an bunlara cevap vermiş. Ama biz bu cevaplarla yetinmediğimiz için atnalı, şey, nazar boncuğu, işte oralara domuz yağı sürerler, büyü yapıyoruz diye falan.
Nazar boncuğu.
Acayip muskalar. Muskalar şunlar. Bir tanesi muska yazdırmıştı. Onu kapatıyorum son. Tamam. Ee, muska yapmış. <laughs> Dedim bu ne? Ya dedi işte şey yapma sen de inanmıyorsun falan. Dedim inançsız değilim de hani konu <laughs> yani ben de dedi, tatmin olayım yani. Ben, belki ben ne yaptırırım oğlum? Niye dedim şey yapıyorsun falan. Ya dedi işte birisi dedi bunu ceylan derisine yazmış falan. Burada duruyor şimdi. Ne yazıyor dedim orada açtım okudum mu? Nasıl okuyayım diyor ben ona. Lan dedim.
<laughs> Ama boynuna takıyor.
<laughs> Hani belki başka bir şey yazmıştır. Ne biliyorsun oğlum yani? Bir bak dedim ona ya.
Ama açarsa tılsımı bozulur abi.
Tabii öyle de, öyle de bir durum var tabii.
Öyle mi olur? Ben işte cahillikte kötü şey tabii.
Estağfurullah.
<laughs> Dedi, dedim ya hani o tuvalete de giriyor musun onunla falan filan? E, giriyorum. Oğlum dedim madem öyle değerli bir şey yazıyor. Şimdi sağını solunu açıyorsun. Olmaz ki dedim. Günaha girersin. Çıkarttı.
<laughs>
<laughs> Muskayı çıkarttı boynuna. Şimdi
Çıkartmak da sıkıntı. Onu ne yapacak? İmha etmeye korkuyor.
yakıyorlar galiba onu değil mi?
Tabii.
Ne yapıyorlar? Gömüyorlar.
Yakıyorlar.
Ama o işte de iyi para varmış. Şimdi <laughs> Yatırım tavsiyesi değildir de. <laughs> Acayip, acayip rakamlara yatırıyormuş onlar.
<laughs> Evet, izleyen gençler var.
Allah seni uzak etsin. Yani e, yapmasınlar, öyle bir şeye inanmasınlar da kuzenlerine söyle. <laughs> Bekliyoruz çaya çorbaya. Ama e, bu üç ayetteki mesajlar gayet iddialı mesajlar, gayet okkalı mesajlar yani. Yani illa böyle bilinmeyenin peşine düşmenin ihtiyacımız yok. Bunlar gayet iyi mesajlar yani. Ya Allah'ın vekil olarak bize yetmedi mi yani? Başka ayette soracak çünkü bunu. Önümüze gelecek bu. Allah vekil olarak kuluna yetmez mi diyecek yani. Yetmediğini görüyoruz toplumdan da. Allah soruyor, yetmiyor muyum diyor yani. O yüzden İsra suresinin girişini böyle yapalım. Ee, üç ayetle iktifa edelim bu akşam için. Sonrasında başka bir grup var onuncu ayete kadar. onuncu ayetten sonra e, işte başka bir ruh haline geçeceğiz. E, daha böyle e, tek ayeti konuşacağımız akşamlar olabilir ömrümüz varsa. Ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin. Rızanillah Teala'l Fatiha.
Tamam.